Merhabalar arkadaşlar, İğne Aşkım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz bu güzel renklerden ve güzel yazmadan çok güzel bir modelin yapım aşamalarını anlatmaya çalışacağım inşallah. Öncelikle eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zili aktif ederseniz bundan sonra paylaşacağım videolardan anında haberdar olursunuz. Emeğime destek olarak da beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz çok sevinirim. Evet, hemen sizlere şöyle iplerimi ve yazmamı tanıtarak başlayayım. Yazmamın markası Reyyan, iplerimin markaları Altın Başak 50 numara, Grim'in markası ise Leylak. Evet, hemen modelimin yapım aşamalarına geçebiliriz. Evet, modelimizin ara kısmını bu şekilde yapıyoruz. Ben birkaç tanesini yaptım. Hemen Bismillahirrahmanirrahim diyerek kalan kısımları beraber yapalım. Birinci zürafama batarak arada bir tane iniş zürafası bırakıyoruz. Sıradaki zürafama batıyorum. Bir zürafa yaptım. Zürafamın tepesine çıkıyorum. Tekrar aynı zürafama batarak burada minik bir kirpik yapıyorum. Kirpiğimin tepesine çıkıyorum. Aynı zürafamın içine aşağıya iniyorum. İnerken ipimizi hafif bol bırakalım. Bir sinek kanadı oluşturduk. Tekrar birinci zürafamı batarak aşağıya iniyorum. Sıradakine zürafamın başına geri dönüyorum. Aynı zürafama batarak minik bir kirpik yapıyorum. Kirpiğimin tepesine çıkıyorum. Aynı zürafamın içine aşağıya iniyorum. İnerken ipimizi bol bir şekilde bırakalım. Ara kısmını bu şekilde oluşturuyoruz. Hemen arada 1, 4 tane boş zürafa yapacağım. 2, 3 ve 4. 4 tane ara kısımda boş kalacak. 5 tane zürafa da modelimizin alt kısmı için kullanacağız. 1, 2, 3, 4 ve 5. 1, 2, 3, 4, 5.'nin başına geri dönüyoruz. Hemen ilk zürafama batarak yine geri geliyorum. 1, sıradakine batıyorum. 2, 3 ve 4. Zürafa sayım 4'e düşmüş oldu. Birincinin başına geri dönüyorum. Sıradaki zürafama, ilk zürafama batarak geri geliyorum. 1 2 3 ve birincinin başına yine geri dönüyoruz. İlk zürafama batarak yine geri geliyorum. 1, sıradakine 2, 1, ikincinin başına geri gidiyorum. Bir tane zürafam kaldı. Oraya batarak burada 12 tane pırpırın sığabileceği bir yuva yapıyorum. Bu şekilde. Hemen şöyle şu zürafama, karşıdaki zürafama batarak karşı tarafa geçiyorum. Bir düğüm atarak pırpırlarım yana yatmasın diye boş bir düğüm buraya atıyorum. Hemen yuvamın içine batıyorum ve burada şu boyutta, çok küçük tutmayın, çok da büyük olmasın. 12 tane kirpik yapalım. 1 2 3 4. Ben hemen bunu 12'ye tamamlayayım. Videom çok uzamasın. Değerli vaktinizi de almamış olurum. 12'ye tamamlayıp geliyorum. Evet, toplamda 12 tane kirpik yaptık buraya. Hemen birinci zürafama batarak aşağıya iniyorum. Dilerseniz ipinizi kesip aşağıdan da devam edebilirsiniz ama ipimizi kesmeden daha pratik, daha kolay olacaktır. Sıradaki zürafama batarak tekrar inişimi sağlıyorum. En son zürafama batıyorum. Biraz ipimi uzun takmışım. Hafif ayarlayacağım. Evet. Yine bu tarafa da 4 tane boş zürafa yaparak tekrar sinek kanatlarımızı yapalım. Bu tarafta ne yaptıysak bu tarafta da aynısını yapacağız. 2 3 ve 4. 5. zürafama şöyle sinek kanadımı yapacağım. 5. zürafama geri dönüyorum. Aynı zürafamın içine batarak burada minik bir kirpik yapıyorum. Kirpiğimin tepesine çıkıyorum.
Aynı zürafamın içine batarak aşağıya inip şöyle bol bırakalım. Burada da yine 8 tane arada bırakmıştım ben. 8 tane sinek kanadı yapıp gülüm için ipimi alıp geleceğim. Evet, modelimizin alt kısmını öncelikle bu şekilde yapıp bitiriyoruz. Hemen şöyle mavi rengimi aldım. Buradan ilk kirpiğimin üstüne ipimi sabitliyorum. Hemen sıradaki kirpiğime geçerek burada şu boyutta zürafalar yapacağız. 1, şöyle saymamıza gerek yok zaten. 2, alttaki pırpırlar 12 olduğu için burayı da şöyle 11'e tamamlayacağız. Hemen sıradaki kirpiğime batıyorum. Sıradakine arada kirpiklerimizi unutmayalım. İğne oyasında düğümleri iyice sıkmak çok önemli arkadaşlar. İğne oyasının en önemli püf noktaları iğne oyası düğümlerini iyice sıkmaktır. Evet, şu sıramızı bu şekilde bitirdik. Hemen dilerseniz çevirerek, dilerseniz çevirmeden, ben çevireceğim sizler için daha kolay olsun diye. Çevirdikten sonra hemen son yapmış olduğum zürafama batarak burada da bir zürafa yapıyoruz. Bunu daha sonra kullanacağız. Tekrar sıradakine geçerek zürafalarımızı bu şekilde iki kat iki kata tamamlayıp başa kadar gelelim. Evet, bu şekilde bu katımı da yapıp sıra başına kadar geldim. Burada son olarak oval olması için yine yeşil pırpırımın şöyle kirpiğimin içine batarak burada da bir zürafa yapıyorum. Tekrar düz tarafına çeviriyorum modelimi. Şöyle hemen ilk zürafama batarak burada önce bir düğüm atıyorum. Modelim kirpiğim yan yatmasın. Yine aynı yere batıyorum. Burada şu boyutta bir kirpik yapıyorum. Sıradaki zürafama geçerek arada bir zürafa oluşturuyorum. Hemen sıradakine geçiyorum.
Pardon, sıradakine geçmiyorduk. Ufak bir yanlışlık yaptım. Kafamızı karıştırmayayım. Yine aynı zürafanın içine batarak burada da yine aynı ebatlarda bir kirpik yapıyorum. Sıradakine geçiyorum. Arada bir zürafa oluşturdum. Aynı zürafanın içine bir kirpik daha yapıyorum. Tekrar sıradakine geçiyorum. Arada bir zürafa bıraktım. Aynı zürafaya batarak bir kirpik de yine buraya yapıyoruz. Bu sırayı da bu şekilde sıra başına kadar getirelim. Evet, yapıp sıra başına kadar geldik. Toplamda 12 tane kirpiğimiz olacak. Şöyle son burada kapatmadığımız düğümümüz vardı. Oraya da batarak yine buraya bir zürafa yapıyorum. Yine aynı zürafaya batarak oval olması için buraya da bir pırpır yapıyorum. Başlara ve sonlara dikkat edin, eksiltme yapmayın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane pırpırımız oldu. Hemen buradan ipimi keseceğim. Diğer rengimi alıp geleceğim. Evet, burada ipimi kesip gri rengimi aldım. Ana renk olarak yeşil ve gri kullandım. Yeşilini alta, grisini yazmanın geneli üstü ve süslemesine kullandım. Hemen buradan ilk bırakmış olduğum aradaki zürafaya ipimi sabitliyorum. Aynı sabitlediğim zürafama batarak burada şu boyutta bir kirpik yapıyorum. Hemen sıradaki zürafama geçiyorum. İpimi arkadan yürütüyorum ve diğer zürafama geçtim. Hemen yine aynı zürafamıza batarak yine aynı ebatta buraya bir kirpik yapıyoruz. Biraz küçülteceğim. 2. Sıradaki zürafama geçiyorum. Yine şöyle yakından aynı zürafama batarak yine aynı işlemle aynı boyutlarda bir kirpik daha yapıyorum. 3. Sıradakine geçiyorum. Yine aynı zürafama bir tane kirpik daha yapıyorum. Bu şekilde sıra başına kadar devam ettirelim.
Evet, ben sıra başına kadar yapıp geliyorum. Evet, yapıp sıra sonuna kadar geldim. İpimi kestim. Toplamda 2, 4, 6, 8, 10, 11 tane kirpiğimiz olacak. Hemen buradan son bir dokunuşumuz kaldı arkadaşlar. Şurada bir geçiş ipimiz var. Gri rengimle ipimi oraya sabitliyorum. Yine sabitlediğim yuvamın içine batarak burada şöyle kirpikler yapacağız. 1, yine aynı yere 2 ve 3. Genelde kullandığımız süslemelerde 3 tane kirpik kullanıyoruz. 3 tane kirpik yaptıktan sonra modelimiz bitmiş oluyor. Evet, bu şekilde hemen buradan ipimi keseceğim. Birkaç gül daha yapıp modelimin son haliyle ve fiyat bilgisiyle hemen geleceğim. Evet, ben bu şekilde birkaç gül daha yaptım ve geldim. Bakın gerçekten de çok güzel, çok tatlı bir model oldu. Ben çok beğendim arkadaşlar. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Evet, hemen sizlere modelimin fiyat bilgisini vereyim. Bunu ortalama 110-120 TL'den yapıp yaptırabilirsiniz. Verdiğim fiyatlar masraf yaptırana aittir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün de bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Denemek isteyen arkadaşlarıma da kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.